Hilafet makamına kendisinden önceki devlet reisi Süleyman İbni Abdülmelik'in odasına yerleşmek üzere gelince, ondan evvelkilerin üzerine oturdukları lüks ve yüksekçe bir minder kendisine takdim edildi. O minder bugünkü makam koltuğuydu sevgili dostlar. Ancak Ömer bin Abdülaziz bu mindere oturmayarak yürüdü. Yerde serili olan kilimin üzerine oturuverdi. Herkes şaşkın bakışlarla onu izliyordu. Yerde serili olan kilimin üzerine oturuverdi. Evet, o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin halifesiydi. Ümmete ve etrafındakilere karşı bir tekebbür duygusuna kendini kaptıramazdı. Zira Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam bir meclise girdiği zaman kapıdan girer girmez boş gördüğü ilk yere otururlardı. Ashabıyla oturup sohbet ederken dışarıdan gelen ve onu tanımayanlar hep "Muhammed hanginiz, Muhammed hanginiz?" diye sorarlardı. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ömer bin Abdülaziz, devletin başına gelen herkes hükümdar değil de gerçek bir halife olmak istiyorsa, halifesi olduğu, peygamberinin yaşadığı ve emrettiği gibi yaşamak zorundadır derdi.